Asgari ücreti psikolojik sınır sekiz bin lira olarak söyleniyor. İlk öncelikle asgari ücretin bu psikolojik sınırını nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi abi şöyle değerlendireyim. Önce bir yer değişelim. Bu belirlenen yerlere. Fazla değil ya, altı ay. Gerçekten altı ay yer değiştirelim. Bak ben asgari ücretle çalışanım. Evliyim. Bir tane çocuğum var. Kirada oturuyorum.
Allah bağışlasın.
üç buçuk dört milyar kira veriyorum. Doğalgaz faturası geliyor bin lira. E, mutfak masrafı var. Bu çocuğun bezi olmuş, marketlere girilmiyor ki fiyatlar dört yüz beş yüz liradan başlıyor. Bebek bezlerinin fiyatı siz bizden daha iyi bilirsiniz. Ben sadece yani ayıp olmasın, tamam mı? Buradan bazı şeyleri de söyleyemiyorum. Bazı şeylerden dolayı biliyorsunuz. Sadece o asgari ücreti belirlenen yerlerle bir yer değişelim ya. dört beş ay fazla değil. Vallahi.
Kira, kira da veriyorum dedin, çocuğum da var dedin ama nasıl geçinebiliyorsun asgari ücretle?
Çocuk da var. Abi şöyle söyleyeyim, kredi kartı borç, yani kredi kartını ödüyoruz.
Neler yapabiliyorsun?
Günü geliyor onu ödüyoruz, faiz yiyoruz. Yani faize karşıyız diyorlar ama e, faiz ödüyoruz zaten biz. Yani bizi faize mahkum ediyorlar zaten diğer türlü. Allah seni inandırsın. Ben araba aldım, kredi çektim. Kredi krediyle kapatıyorum ya her ay. Yani krediyi her ay krediyle çekmekle kapatıyorum çünkü yetmiyor artık.
Borcu borçla mı kapatır oldu?
Borcu borçla kapatıyorum abi. Kredi kartını borçla kapatıyorum. Yapı Kredi'den alıyorum, Halkbank, Halkbank'tan alıyorum, Akbank'a bir şekilde döndürmeye çalışıyorum.
Nereye kadar böyle döndürebileceksin?
Abi nereye kadar giderse ya. Artık yani bıçak hani derler ya boğaza geldi dayandı. Ya kesecek ya da geri çekecek yani bu bıçak. Bir çaresini bulmaları lazım çünkü insanlar artık buraya kadar dayandı.
Bu duruma gelmemizin en büyük sebebi nedir ya da neler görüyorsun eksiklikler olarak, yanlışlıklar?
Ya abi şöyle söyleyeyim, eksiklikler olarak söyleyeyim. Ben suçu tek tarafa atmıyorum. Bizim insanlarımızda da var.
Ne gibi mesela?
Anladın mı? Ya ne gibi? Ya şöyle söyleyeyim, bir ürüne talep arttıkça o ürüne zam yapıyorsalar, ya kusura bakmayın da kardeşim. Yani şöyle bir şey vardır bizim orada. El eli elde, hani bizimkilerde bizi hitaben bir Anadolu bir sözü vardır. Ya abi şimdi markette mesela pandemiden önce bahsediyorum. Bir fasulye yirmi liraysa pandemide biliyorsunuz insanlar zaten eve kapandı, çıkamadılar. Marketlere saldırı, hani kıtlık olacak diye, kuraklık olacak diye örnek veriyorum. Bir, bir kilo şeker bir haftada tükeniyorsa bu on beş günde tükenmeye başlandı. Kısa hani şey kısaldı, süreç kısaldı öyle söyleyeyim. E bunun da marketçi baktı ya tamam talep var. Ne yapıyor? beş liraya sattığı şekeri on liraya çıkartıyor. on beş liraya sattığı şekeri yirmi liraya çıkartıyor. İsim vermeyeceğim. Ben bundan altı ay önce bir tane kurumsal bir firmada çalışıyordum. Ya ben her gün etiket değiştirmekten yoruluyordum açıkçası. Yani şöyle söyleyeyim.
Zamları çok özür dilerim. Zamları hani etiket değiştirmekten yoruluyordum dedin.
Evet.
Bu etiketleri değiştirirken sana verilen, yani neden değiştiriyorsun diye sordum mu iş ya da neden artık bu her gün her gün neye bağlanıyordu bunun sonucu?
Soracak kimseyi bulamıyorduk ki. Keşke sorabilseydik o zaman hani maaşları söylerdim ben ilk. Anladın mı? İnsanların geçim kaynağını söylerdi.
Doğru diyorsun.
Anladın mı abi? Hani etiketler falan gerçekten o zaman umurumuzda değildi. Asgari ücret şu an beş bin iki yüz elli T L.
beş bin beş yüz.
beş bin beş yüz T L. Ben artık saymıyorum ya, beş bin beş yüz T L'nin gerçekten bir paralı kalmadı abi. Şurada Akbil'e basıyoruz sekiz sekiz buçuk lira. Bir insanın ev, evden işine gidip gelmesi on altı otuz iki liraya mal oluyor hemen hemen. Ben Ali Beyköy'de oturuyorum. Ali Beyköy'de yani şuradan otobüs yok ya doğru düzgün. Anlatabiliyor muyum abi? Otobüs yok yani gidecek. sekiz lira yol parası veriyorum. Sabah gelirken sekiz lira da akşam veriyorum on altı lira. Aya vurduğun zaman bu beş yüz altı yüz lirayı geçiyor hesap ettiğin zaman. E benim faturam da var.
E benim kiram da var. E kiralar da aynı şekilde başını almış gitmiş, ev sahiplerine Allah selamet versin mi diyeyim? Ne diyeyim yani, ben bilmiyorum ki ya.
Bu kira artışlarını nasıl değerlendiriyorsun?
Adam
Ya da ev sahipleri arttırırken sebep olarak ne gösteriyorlar?
sebep olarak ne gösteriyor? Talep çok abi yine. Her zaman talep çok. Yani iki bin on üçte örnek veriyorum. iki bin on üçte İstanbul'un nüfusu on milyonsa bugün fazla bir şey değil. on senede İstanbul nüfusu yirmi milyona aşkın. Yani kitapçık üzerinde, sayı üzerinde diyorlar ki on sekiz milyon nüfusu mu var? Yalan kardeşim. Yalan bu ya. on beş milyon sadece senin zaten kayıtlı nüfusun var. Bir de olmayanlar var kayıtta. Nüfusta kayıtlı olmayanlar var.
En büyük problem aslında bu göçmenler mi oluyor?
En büyük problemler ya Suriyeliler, böyle söyleyeyim. Başımızın üstünde yerleri var. Savaştı. Savaştılar, savaştaydılar, kapımızı açtık. Biz Müslümanız elhamdülillah. Kapımızı açmak zorundayız. Ama savaş bitti. Savaş bitti. Yani misafirliğin, yine Anadolu sözüne ama söylüyorum. Misafirin ömrü üç gündür kardeşim. üç günden sonra artık ha, ha kısası makbuldür.
Kısası makbuldür derler.
üç gündür. üç günden sonra artık ne oluyor? Taşkınlık çıkartmaya başlıyorlar. Yani ben Yeşilpınar'da oturuyorum. Bak örnek veriyorum. Ben iki bin on üçte Giresunluyum. iki bin on üçte ben İstanbul'a taşındım. iki bin on üçte yemin ederim üç yüz liraya kiraya oturuyordum ben. üç yüz lira.
Giresun'dan taşınmanın nedeni neydi?
Giresun'dan taşınmamın sebebi de şuydu abi. İş olanağı yoktu. Yani ayıptır söylemesi, bir paket sigaraya muhtaç oluyorduk biz orada. Hayvancılık yapıyorduk, inşaatçılık yapıyorduk. E, hayvancılıkta tarımı öldürdüler abi. Tarım bitti. Tarım denen bir şey kalmadı. Yani şöyle söyleyeyim. İnek, büyükbaşı hayvan yapıyorduk biz. Büyükbaşı tamam besletiyorsun, büyütüyorsun abi. Onun zaten maliyeti kırk elli milyar. Bir inek olayım diyene kadar. E tamam kasaba satıyorsun. E kasapçı senden alıyor üç buçuk milyara. E kasap da kesiyor bu hayvanı. Koyuyor tezgaha, kilosu yüz lira. Kıymanın kilosu yüz lira. Anlatabiliyor muyum abi? E sen burada ne kazanabileceksin ki abi zaten?
Göçün nedenleri, yani Türkiye'de yerli vatandaşların göçün nedenleri de geçim sıkıntısından dolayı mı oluyor?
Geçim sıkıntısına abi. Ya ben şöyle söyleyeyim. Ben kendi adıma söyleyeyim. Biz ailecek taşındık iki bin on üçte. Biz tamamıyla geçim sıkıntısına taşındık. Çünkü niye? Hani inşaatçılık yapıyorduk orada. Ya inşaatçılık da bir zamana kadar. Yani buradaki gibi müteahhitlik falan değildi. Kaba inşaatçıydık biz. Ustamız vardı. Ustanın yanında yevmiye o zaman parası altmış liraya çalışıyorduk. Anlatabiliyor muyum abi? altmış liraya çalışıyorduk.
Bereketli miydi?
Ya yetiyordu elhamdülillah abi.
Yetiyor muydu o zaman da?
Bu zamana kadar bizi getirttiren altmış yetmiş liradır abi. Bizim çoğumuzda gözümüz yok. Ama biz ne istiyoruz biliyor musun? Biz huzur istiyoruz ya. Yani insanlar bir tedirginsiz yaşasın. Geçim sıkıntısız yaşasın. Ya inan abi şunu düşünüyor insanlar. Ya bugün beş lira almışım ben. Tamam beş lira almışım. Ya diyor acaba çocuğun ayakkabısı yok, örnek veriyorum. Ayakkabıyı alsam acaba kirayı yetiştirebilir miyim? Veya kirayı versem çocuğa bir yerden ayakkabı alabilir miyim? Bunun neticesinde geçiniyoruz abi.
Şöyle yapalım mı? Her ay düşüncelerin ne oluyor?
Her ay düşüncelerim ne oluyor? Vallahi her ay düşüncelerim ev sahibi oluyor abi. Açık söyleyeyim, kira oluyor. Her ay diyorum lan şu kirayı bir çıkartabilirsem, tamam mı? Kirayı verebilirsem. Çünkü abi hani içindeki sıkıntıyı bir şekilde halledebiliyorsun da karşındaki kişinin sıkıntısını şey yapamıyorsun. Ya adamın sonuçta iki ağzın lafına bakıyorsun ki ev sahibi her an şey diyebilir. Hani çık git kardeşim, kiramı verebiliyor musun diyebilir ki bunu da yapabilecek kapasitede insanlar var yani.
Yemeden içmeden daha önemlisi artık kiraları mı çıkartmak oldu?
Kira abi. Kira. Ya kira, fatura. Ya sonuçta dediğim gibi çocuk var. Hani önümüz kış malum. E doğalgazı açmasan olmuyor. Üşüyorsun. Ondan sonra hani sobalı bir dairede oturayım desen e, kömürün fiyatları belli zaten. Ondan sonra e, doğalgaz ödesen e, mutfak ihtiyacını düşünüyorsun. Mutfak ihtiyacını düşün. Ya en iyisi biz ne diyoruz? Ya battaniye sarılıp yatalım da en azından bir çatımız olsun. Anladın mı abi?
Nasıl düzelecek bu durumlar? Ne olmasını istiyorsun?
Vallahi abi ne olmasını istiyorum? Vallahi ne olmasını isteyebilirim ki ya? Yani başımızdakiler...
Başımızdakiler yani okumuşlar, öğrenmiş insanlar hepsi daha çok. Yani bizden daha tecrübeliler. Yani bir mecliste örnek veriyorum altı yüz tane milletvekili var. Bizim milletvekilimiz bunlar. altı yüz tane milletvekili var. altı yüz tane milletvekilinin yani absürt şeyler, kanunlar koymasına gerek yok. Önce içindeki halkın sorunlarını çözmesi gerekiyor. Bu sağ parti ve X parti ve Y parti değil. Anlatabiliyor muyum abi? Önce hepsinin birlikte içteki sorunları çözmesi gerekiyor. Önce kendi halkını memnun etmesi gerekiyor.
Şöyle diyelim mi? Siyaset halktan koptu mu sence?
Siyaset halktan koptu mu? Kopmadı abi. Ya bana göre kopmadı. Niye kopmadı diye soracak olursan zaten şu an zaten siyasilerle halk iç içe yaşıyor. Yani bunu açık söylemek gerekiyor.
Dertlerini anlayabiliyor mu anlamında sormuştum ama.
Ya şöylesin, dertlerini anlayabiliyor mu? Anlamıyor. Anlamıyorlar. Niye anlamıyorlar? Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Şu an asgari ücret komisyonu toplanıyor herhalde. Bu ikinci oturum olması gerekiyor.
Evet.
yedi bin sekiz yüz seksen beş lira bir şey kararname vermişler. E kardeşim zaten tamam. Gelsinler bak en kötü semtlerinden bahsediyorum İstanbul'un. Gazi Mahallesi Alibeyköy. Benim oturduğum taraflardan söylüyorum. Ki bundan beş sene önce zaten çöplüktü oralar. Ben açık söylüyorum çöplüktür. Çoğumuz bilir İstanbul'da yaşayanları. Oralar çöplüktür. Gelsinler sekiz milyardan aşağı kira bulsunlar. Bak sekiz milyardan aşağı kira bulsunlar diyeceğim kardeşim tamam öpüp başıma koyacağım sizin verdiğiniz asgari ücreti. Fazla değil, sadece dört beş ay. Gelsinler bizim gibi yaşasınlar. Abi bak benim yaşım yirmi altı. Benim yaşım yirmi altı. Benim kafamda dört beş tane beyaz çıktı. Anlatabiliyor muyum abi? Benim kafamda dört beş tane beyaz çıktı. Ben niye yirmi altı yaşında? Ha ben ya şu anki gençlerin önünü açılması, ya askerliğini yapacak, gelecek, düzenli bir hayatı, düzenli bir işi olacak, evi olacak, işini kurması gerekiyor. Ha tabii ki de çalışacak. Bak benim kızdığım gençler de var. Ben akşama kadar valiz taşıyorum. Ben bunları dolu dolu taşıyorum abi. Ben alın terimle evime ekmek, helalinden ev, ekmek götürmek zorundayım. Ama yattığı yerden, yattığı yerden onu eleştiren, bunu eleştirenlere de karşıyım. Önce çalışacaksın abi helalinle, alın hakkıyla. Yetmiyorsa o zaman diyeceksin, konuşacaksın. Ben bunlayım. Ama adam yatıyor evde. Evinde internet var. Tık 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 giriyor Twitter'a, Instagram'a. Ona sallıyor, buna sallıyor. Ya kardeşim ne iş yapıyorsun? E hiçbir iş yapmıyorum. E kardeşim önce bir çalış. Çalış, çalış, çalış. Çalışıyorsun. Çalışmıyor. Yetmiyor mu? Yetmiyorsa tamam abi. Saydır o zaman saydırabildiğin kadar. Bırak ben konuşayım. Benim konuşma hakkım olsun.
Hakkım olsun diyorsun.
Ha benim hakkım olsun konuşmaya. Beni görsün insanlar. E şimdi sen gelmişsin yirmi yaşına. yirmi yaşına gelmişsin. E çalışmıyorsun. E tamam yetmeyebilir ama aza kanaat edemeyen çoğu bulamaz derler büyüklerimiz. Çalış kardeşim. Hani para azdan birikir. Gençsin, bekarsın, ev, hani evli değilsin, barklı değilsin, kiran yok. Annenin babanın evindesin. Ama hani babanın da bir yaşı vardır. kırk yaşından sonra babanın eline bakılmaz derler bizde. kırk yaşından sonra babadan çünkü bir şey beklenmez. Çünkü, çünkü o adam kırk yaşına kadar bir şey yapamamışsa zaten sana da bir şey yapamaz daha.
Ama hala emeklilerimiz çalışıyor altmış beş yaşında.
Abi bak emeklilerimiz mecburi çalışıyor. Niye çalışıyor? Ya ben de isterim, örnek veriyorum. Benim babam da emekli. Benim babam da bak şurada gösteriyorum. Hani kimse emsal göstermek istemiyorum ama adam örnek veriyorum Avrupa'dan gelmiş ne güzel ülkeyi geziyor. Ülkeyi geziyor. Bilmem işte turistlerimiz ne bileyim.
Yurt dışındaki emekliler.
Ha, yurt dışına giden emekliler burayı geziyor. Ama bir bakıyorum şurada altmış yetmiş yaşındaki insanlar hamallık yapıyor ya. Ya hamal demek kötü bir kelime değil. Emek demek hamal demek.
Arapçadan bir kelime. Hamallık yapıyor. Niye? Yani çocuğunu okutuyor. Ne bileyim öğrencisini okutuyor. Evini geçindirmeye çalışıyor.
yirmi altı yaşındayım dedin. En son tatile ne zaman çıktın?
Valla en son tatile ne zaman çıktım? Allah var yukarıda. Kurban Bayramı'nda bir köye gidip geliyoruz. O da kendi evimiz falan diye masrafı biraz daha cazip oluyor. O yüzden yani.
Köye gitmek de artık memlekete gitmek tatilden mi sayılıyor?
Sayılmıyor da yani bize göre sayılıyor. Bize göre sayılıyor abi, ne yapalım?
Mu- muhalefet de eleştiriliyor.
Garip.
Muhalefetin eleştirilmesini nasıl değerlendiriyorsun?
Abi şöyle söyleyeyim, muhalefetin eleştirilmesini söyleyeyim. Muhalefet, muhalefetlik yapamıyor. Yapamıyor abi.
Neden ve nedenleri nedir?
Neden yapamıyor? Şöyle söyleyeyim, örnek vereyim. Yani şimdi bir insan iktidardan bahsedeyim. İktidar cami yapabilir, yol yapabilir. Ama sen bunları bununla savuşturmayacaksın. Yani ya oraya niye cami yapıyorsun veya niye buraya yol yapıyorsun veya şuraya niye köprü yapıyorsun diye böyle muhalefetlik olmaz. Muhalefet dediğin kardeşim çıkarsın İstanbul'da, tamam mı? Son beş senedeki üç bin liradan başlayan kiralar şu anda niye on bin lira? Niye on iki bin lira? Muhalefet bunları savunur. Emekli maaşı niye üç buçuk lira? Neyle geçinecek? Muhalefet bunları yaparsın. Ama bizim muhalefetimiz şunu yapıyor. Biz Suriye'ye gidiyoruz mesela. Sınır hattımızı korumaya gidiyoruz veya sınır dışı operasyon, baş, operasyon başlatıyoruz. Bunları yapsın kardeşim, kötü bir şey yok bunda. Bana göre yok. Beni de çağırsalar ben de giderim sınıra. Çünkü vatan müdafadır. Bu her şeyden önemli. Benim sınırımı taciz ederse, yani vatan namustur diyor ya Ümit Özdağ. Vatan namustur. Benim sınırımı taciz ederse vuracaksın. Affetmeyeceksin. Gözün yaşına bakmayacaksın. Bu o olmuş, o P K K olmuş, o C H P'li olmuş, o fark etmiyor yani. Anlatabiliyor muyum abi? Yani hangi terör örgütü olursa olsun.
Kesinlikle.
Ha, ama muhalefet buna karşı gelmemesi gerekiyor. Ya muhalefetin şurada yüz tane insan var abi, örnek veriyorum. yüz tanesine seksen tanesine sorsan muhalefet ne taraflı dersen, muhalefet neyi tutuyor ki dersin ya. Kimlerin?
Çoğu da öyle diyor aslında ama.
Ha, vallahi kimlerin yanında dersin ya. Ya kimin yanında duruyor bu adam dersin. Ya muhalefet önceden bak örnek veriyorum, Deniz Baykal zamanında Deniz Baykal çok güzel muhalefetlik yapıyordu. Ve o zamanın başbakanı, Cumhurbaşkanı şu anda Recep Tayyip Erdoğan'a çok güzel muhalefetlik yapıyordu abi. Sıkıştırıyordu. Ama şu anda baktığın zaman hani AK Parti'den sonra gelen Kemal Kılıçdaroğlu C H P ama muhalefetlikle bir alakası yok abi. Muhalefetliği yapamıyor. Yani muhalefetlik dediğim gibi ne yapması gerekiyor? Ev kiralarını, halkın boynunu büken, halkı kıran ne varsa bunları yüzüne vurmak gerekiyor iktidara. Diyeceksin kardeşim ya mazot olmuş yirmi yirmi üç lira abi. Mazot olmuş yirmi yirmi üç lira. Öyle bir ülkede yaşıyoruz. Doların kuru on sekiz altmış yedi bugün. Anlatabiliyor muyum abi? Doların kuru olmuş on sekiz altmış yedi. Bizim bir T L'mizin değeri yok. Adamların bir dolarıyla biz burada neredeyse bir paket sigara alıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Şimdi şuradan bir tane dayı çıkar der ki çıkar telefonunu bakayım. Ha çıkartayım dayı, al bunu da krediyle aldım. Al bunu da krediyle aldım ben yani.
Krediyle almadığını, almadığımız bir şeylerimiz var mı artık?
Yok. Yok abi, ben düğün yaptım, ben borçla yaptım. Bak açık söyleyeyim, ben düğün yaptım, ben borçla yaptım. Ben pandemide evlendim, borcunla evlendim. Ha Allah'a şükürler olsun. Bak yine şükrediyorum ben. Allah'a şükürler olsun. Bir kere boynum aşağıda eğilmedim. Alnımın akıyla da karşımda dik durdum. Borcum var, ödedim. Bitirmeye çalıştım. Bitmedi. Yine bitirmeye çalıştım.
Şimdiki gençler evlenebilirler mi?
Abi şimdiki ya şimdiki gençlerin evlenmesi şöyle.
Ya da bir ev sahibi olabilir misin? Bir araba sahibi olabilir mi?
Yani sağda solda biraz ufak tefek birikimi varsa evlenir. Evlenemem diye yalan söyler. Çünkü Allah evlenene de ev yapana da yardım ediyor. Ben vallahi ben şu anda bir iki yüz elli üç yüz milyarı gözden çıkartması gerekiyor.
Bir evliliğin maliyeti kaç para oldu sence? Şu andaki şartlardan baktığın zaman.
Ev hariç.
Minimumu diyorsun.
Tabii ev hariç.
Ev hariç.
Yani kendi evi hariç. Yani kiraya çıkacaksa eşyasıydı, altınlarıydı, bilmem düğün masrafıydı. iki yüz elli üç yüz milyarı ki ben kendi bütçeme göre konuşuyorum. Yukarıları konuşmuyorum pek fazla.
E peki nasıl evlensin abi o zaman?
Nasıl evlenecek? Evlenemeyecek. Evlenemeyecek.
Evlenemeyecek.
Evlenemeyecek yani.
Az önce de evlenemem derse yalan söylemiş olur diyordum.
Nasıl?
Allah evlenene yardım eder diyordun da.
Bak şimdi evlenene yardım eder. Nasıl evlenene yardım eder? Şimdi sen gidersin kızı istersin. Kız tarafı anlayışlıdır. Anladın mı? Der ki kardeşim ne takmak istiyorsan takabilirsin der.
Evet doğru. Doğru.
Altın almazsın. Altın alacağını eşyana verirsin. O şekilde evlenirsin. Yani bize...
Bunlara biz verdik bir buçuk milyon.
Neye teyzem?
Yemek takımı bir buçuk milyon. Altı tane yemek takımı.
Niye çok mu pahalı geldi teyzem? Çok mu pahalı oldu?
Bana göre pahalıdır.
Abi kolay gelsin.
Bana göre pahalıdır.
Niye pahalı oldu teyzeciğim sence?
Üç milyar alıyorsun, bir milyar fatura ödüyorsun, e bir milyar, iki milyarla da geçinirsen geçsin, geçinmesen siktir olu git. <laughs>
Geçine, nasıl geçiniyoruz peki teyzeciğim?
Nasıl?
üç bin lirayla nasıl geçinebiliyorsunuz?
Merdiven silmek lan, merdiveni de kat koyuyor, onu silmek.
E, ekonomi nasıl teyzeciğim? Pazar, market alışverişleri nasıl?
Oraya hiç gitme.
Can mı sıkıyor oralar artık?
Oraya hiç gitme. Bir yana bunu dolduramıyorsun ki. Bir domates oldu yirmi milyon. Bir salatalık oldu yirmi milyon.
yirmi dokuz.
İster yirmi dokuz he.
yirmi dokuz he.
İster ye, ister yeme. Bir patates oldu on altı milyon. İstersen al, istersen alma. O seni devlet düşünmüyor.
E nasıl düzelecek? Neden düşünülmüyoruz teyzeciğim? Vatandaş dedin ki düşünülmüyor. Neden düşünülmüyor?
Düşünmüyor ki şey, Cumhurbaşkanı ekmek fiyatını bilmiyor, yemeğin fiyatını bilmiyor, ondan sonra ekmek fiyatını bilmiyor, hazır yemek önüne geliyor, vatandaşın mutfağı yanayı hiç bilmiyor hiç. Ancak değil benim vatandaşım zengindir, fakir yok.
Yok mu teyzem?
Fakir mi? Fakir, her taraf fakir. Kom, kombim bozuldu da kombi alamadım. on bir milyon nasıl vereceğim kombiye? Gelsin vatandaşa bir sorsun.
Peki teyzem nasıl düzelecek? Ne olması lazım? İktidar düzeltebilir mi yoksa bir değişim mi olmalı sence?
Hiç değişim, değişime ne gerek var? Böyle devam haydi. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ulan bu patlayın.
Değişim olsun. Değişecek de neydi? Cavlaşacaksın ne? Hadi bakalım.
Aa, ablam kızdı sana.
Kızdı.
E peki teyzeciğim bugün seçim olsa oyunu kimden yana?
Hiç kimseden yani kullanmayacağım.
Neden?
Haydi.
Hiç kimseden kullanmayacağım. Herkes koltuğunun peşindedir. Herkes koltuğa oturmayı seviyor.
Haydi.
Ben o, ben de vermeyeceğim. O bayırı da çıkmayacağım, oturacağım evim aşağıya.
Haydi ha buraya haydi.
Sandığa gitmeyeceğim diyorsun abi.
Gitmeyeceğim.
Haydi.
Herkes de gitmesin.
Cumbur cumbur sandık gelecek haydi. Abi dışarı bakayım.
Bak gelecek sangur.
Ha bu dış bakayım.
<laughs> Sen koşmasaydın beni. <laughs> Koştun beni buraya şimdi gidiyorsun.
Haydi.
Beni konuşturmasaydın şimdi.
Teyzem ya.
Haydi haydi.
Ya boş ver oğlum.
Teyzem bak bir dedi ki bize konuşulmaz. E konuştuk, bir kötü bir şey mi dedik?
Yok.
Gavurlaşacaklar, ana baba tanınmayacak, haydi.
Oh.
Böyle mi olacak ablamın dediği gibi?
Yok olmayacak kız.
Niye öyle diyor?
Ne işte de o kafada, o da partici de.
Particilik mi var diyorsun artık abla?
<laughs> Aynen öyle. Ben hiç kimseyi tutmayırım. Kılıçdaroğlu'nu hiç tutmayayım, yalancının teki.
Neyini muhalefette eleştiriliyor teyzeciğim. Senin eleştirdiğin noktalar nelerdir mesela?
Eleştiri bulamaz. Çıkayla şeye, yiyle birbirini. Altı yaşına kız gitmiş kocaya. O diyor o olmadı, bu, bu olmadı. Ya, başkanlar yiyle birbirini. Vatandaş ne yesin? Vatandaş yesin birbirini. Başkanlar ki yiyor birbirini. Vatandaş yese birbirini haklıdır işte.
Üst taraf ne yaparsa alt tarafta onu görür, onu mu yapar diyorsun teyzeciğim.
Peşin peşine gidecek.
Çok kızdı sana.
<laughs> Çok kızdı siz haydi.